Kral ya abi bu kadar hızlı gol yemeyin ya. Bizim Yamal da anca baksın arkadan. Şuradan Yamal.
Ananın amına koyam senin ananın amını sikem yoğurtlayam yoğurtlayam sikem.
Ne çok güzel ya. Bizim adamlar da alamıyor ki, önünü göremiyor önünü. On numaralı gözü götürün de görsünler gözünün önünü ya. Derhal bu takımdan dirip git. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbolda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yamal kartının aylar sonra ilk defa deniyoruz. Bakalım ne olacak. Biliyorsunuz ki öncesinde tabii ki Yamal topunda böyle bir bitiricilik konusunda bayağı kötü bir şey vardı. Ben de tabii onun için kadro dışı bıraktım. Kadro dışı bıraktım ve dedim ki şimdi artık bir ilk on bir zamanı geldi. Hemen bir deneyelim dedim. Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde. Yedek kadromuzu da gördüğünüz üzere bu şekilde. Rakip kadroya bakalım. Rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde. Yedek kadrosu da gördüğünüz üzere bu şekilde. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Haydi hız kesmeden maça. Arkadaşlar bu video aslında ses kaydı sonradan çekildi. Haberiniz olsun. Yani sonradan seslendirildi o başı. Ses birazdan geliyor. Jude Bellingham attı ve bir sıfır öne geçti. Hemen Federico Valverde verdi. Gimenez. Hemen Alex Arnold. Alex Arnold'dan Kimmich. Kimmich'ten Valverde. Valverde Zidorf tabi ayağı, ayağını koydu ama sıkıntı. Lionel Messi. Lionel Messi'den Yamal. Yapma da kral ya abi, bu kadar hızlı gol yemeyin ya. Bizim Yamal da anca baksın arkadan. Rodri aradan bir pas. Olmadı Zidorf. Abi oha, siz de nasıl alamıyorsunuz? Hemen Yamal verdi Zidorf. Hemen mükemmel bir şekilde Mbappe, Mbappe'den hemen Rodri. Rodri, Rodri. Rodri videosu mu yapsaydım lan? Lan helal lan sana Rodri. Tamam, sakin sakin. Abi bu kadar nasıl top geçiriyorsunuz affedersin? Çok güzel, çok güzel. Ulan benim Messi'm böyle top oynamıyordu be. Vay anasını satayım. Hemen içeri doğru Costacurta, Costa Curta'dan Victor Osimhen. Ama kral yani. Tamam, çok güzel. Yamal, Mbappe, Victor Osimhen. Şuradan hemen Victor Osimhen'e doğru. Victor, Victor, Victor. Allah'ım ya. Şuradan Yamal. Bağcığınızı sıçayım ha. Ya Allah aşkına bir de arkanı dönmen için şey ettim ya. Analogu çevirdim oraya. Ya abi ne oldu size ya? Tam sakin, sakin, sakin. Aldın, çok güzel. Ne çok güzel ya. Bizim adamlar da alamıyor ki, önünü göremiyor önünü. On numaralı gözü götürün de görsünler gözünün önünü ya.
Tamam kanka, öyle gol atacaksın bir daha. Hemen Oyarzabal, Oyarzabal tabii ki hemen korneri kullanmak için. Ya üf, ya ne kadar saçma bir şey ya. Abi bu gol yenir mi ya? Yenir mi Allah aşkına ya? Bizimkiler atamasın. Aferin oğlum. Siz...
Kavga edin biraz, kavga! Kavga edin! Kavga edin!
Size lisans veren adamı bulup bir şey etmek lazım ya. Gördüğünüz üzere ilk yarının istatistikleri bu şekilde. Haydi kesmeden ikinci yarıya. Kylian Mbappe bir koşsam var ya, bir koşsam var ya, ne kadar güzel oyuncusun var ya, bir koşmuyorsun ki kral ya. Hemen ya Allah Allah. Hemen Rodri indir oğlum. Ne indirecek anasını satayım? Ne indirecek? Ancak karayı indirecek eve. Abicim tek pas bilmiyor musunuz siz? Hemen. Abi adam ya, benim oyuncularımı geçsin. Benim oyuncularım onun oyuncularını geçemesin ya.
Anam çıldıracağım ha. Çıldıracağım.
Al. Aferin size. Aferin. Sizin ben ayağınızı, kafanızı. Hocam offside değil mi offside? İlginç nasıl verdi ya? Vermeseydiniz oğlum. Çok güzel oğlum. Oraya değildi zaten de. Hadi oğlum. Ya oğlum hadi de ya. Bir, bir kere ya. Hemen şöyle. Şöyle. Hemen. Abicim o kadar güzel gidiyorsunuz da. Yani niye bitiremiyorsunuz şunu? Tamam kral. Şöyle bir pas. Şöyle bir pas. Çok güzel. Şöyle bir pas. Şöyle bir pas. Şöyle. Ya s- ayağına ya. At da şunu ya. Bak al. Al yine hata yaptı. Aferin size oğlum. Aferin oğlum. Hadi hata yapın bir daha. Hadi oğlum bir daha hata yapın. Niye yapmıyorsunuz? Hemen Kylian Mbappe, Zidorf verdi hemen Osimhen'e doğru. Osimhen ta alacak da dönecek de.
Bir kere de onlara gol olsun da ya. Bir kere de dönüp karambolden kendi kalelerini atsın. Senden kim olmaz oğlum. Senin ikinci maçını yapmama kararı aldım. Derhal bu takımdan dirip git. Arkadaşlar diyeceğim sadece bu kadar. Abi bugün çok sinirliyim ya. Abi nasıl ya? Saçma sapan bir tane gol yedik ya. Yapacak bir şey yok. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.